Gelip pres yapacak. Mesela Kerem'in takımı kaptırdı değil mi? Biz dışarıdayken.
Hocam özür diliyorum. Bu görüntüler canlı olarak ekranda. Fenerbahçe İzmir'de, söz Ahmet Selim Kul'da.
Evet Kerem Can Bulat, Fenerbahçe şu anda İzmir'e indi ve kafile takım otobüsüne doğru geçiyor. Ciddi bir taraftar desteği var. Fenerbahçeli taraftarlar takımlarını karşıladılar. Kameraman arkadaşım Barış Seven de sizlere bu görüntüleri aktarıyor. Fenerbahçe yine önemli eksiklerle geldi buraya. Sakatlıkları devam eden aslında ki şu anda Mesut Özil çıkıyor. Büyük bir sevgi gösterisi var Fenerbahçeli taraftarlar. Mesut Özil de İzmir'de. Kafile buraya geldi. Birazdan havalimanından ayrılacaklar ve kamp yapacakları otele doğru geçecekler. İrfan Can Kahveci, Serdar Dursun, Pelkas sakatlıkları devam eden oyuncular. Minca Ekim Fenerbahçe'nin yeni transferi. Şu anda da Gustavo'ya yoğun bir sevgi gösterisi var. Minca Ekim geçtiğimiz Antalyaspor maçında ilk karşılaşmasına çıkmıştı ve bu yarın da ilk 11'de başlamasını bekliyoruz. Luis Gustavo Fenerbahçe'nin kaptanlarından biri. Taraftarlar ona da özel sevgi gösterisi gösterdiler. Sarı lacivertler şu anda kafile tam anlamıyla otobüse bindi ve birazdan havalimanından ayrılacaklar. Dediğimiz gibi burada yaklaşık 150 taraftar Fenerbahçe'yi İzmir'de karşıladı. Fenerbahçe yarın Altay deplasmanına çıkacak. İki tane namağlup, iki maçında kazanan takımın karşılaşması olacak. Bu önemli mücadelede yarın gün boyu yayınlarda detaylarını sizlere aktaracağız. Sarı lacivertli kafile kısa bir süre sonra buradan havalimanından ayrılarak otele geçecek. Şu anda da Fenerbahçe taraftarı ekranlara geliyor. Osayi Samuel ve Sosa da kafilenin geri kalan oyuncuları. Onlara da büyük bir sevgi gösterisi var. Sosa ve Osayi Samuel de burada otobüse doğru geçiyorlar. Fenerbahçe sezonu iyi bir başlangıç yaptı. Altay Bayındır Fenerbahçe'nin ve milli takımın genç kalecisi. O da kafilede yer alan isimler arasında bulunuyor. Fenerbahçe dediğimiz gibi buraya önemli eksiklerle geldi. Yine kadroda genç oyuncular da var.
Sarı lacivertlerde bir yandan transfer çalışmaları devam ediyor. Hidemasa Morita konusunda ciddi aşama kaydedildi ve bu arada Szalai Fenerbahçe taraftarının en sevdiği isimlerden bir tanesi. Kısa sürede taraftarın sevgilisi olduğu Attila Szalai. Sarı lacivertli taraftarlar bu arada Fenerbahçe'nin yöneticileri ve teknik direktör Vitor Pereira da taraftar daha çıkmadan ismini bağırmaya başladı. O da taraftarı selamlıyor. Vitor Pereira 4 galibiyetle başladı Fenerbahçe. Yönetici Selahattin Baki ile birlikte kafilenin en arkasında geldiler ve otobüsün en önüne geçiyor. Kameraman arkadaşım Barış Seven sizlere bu görüntüleri aktarıyor. Vitor Pereira yardımcısıyla birlikte, Felipe ile birlikte otobüsün en ön koltuğuna oturdular. Bir yandan laptopun açık olduğunu görüyorum. Muhtemelen Beşiktaş'ın maçını da takip ediyor Fenerbahçe teknik heyeti. Sarı lacivertli kafile şu anda havalimanından ayrılmak üzere. Fenerbahçe yarın akşam 21.45'te başlayacak mücadele için İzmir'e geldi. Aspor ekranlarından canlı olarak sizlere bu görüntüleri aktarıyoruz. Fenerbahçe kafilesi şu anda buradan ayrıldı ve kamp yapacağı otele doğru geçtiler. Biz de buradaki yayınımızı noktalıyoruz. Sözü tekrar stüdyoya bırakıyoruz.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Selim Kul'a aktardıkları için. Beşiktaş Karagümrük maçında 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Burak Kural hocam, nasıl görüyorsunuz maçın gelişimini?
Yani Karagümrük çok giremedi oyuna. İki tane de orta sahada merkezden oyuncu sarı kart gördü. Biraz 10 numara gibi oynayan Jimmy Durmaz'la onun arkasında merkezde oynayan Erun Öztümer kart gördü. Henüz 17. dakika. İki tane merkez orta saha oyuncusunun kart görmesi kritik. Neden kritik? Karagümrük savunma geçişlerinde çok agresif savunma geçişi oynayan bir takım. Taktik fauller yapan bir takım. Genelde de zaten ortada kaybettiğinizde orada kümeleşip rakibi durduruyorsunuz. İki tane oyuncunuz kart görünce çok büyük sıkıntı.
Larin ceza alanında Beşiktaş gole gidiyor. Kaleci başarılı. Kaleci gole izin vermedi Viviano. Cyle Larin sol taraftan ceza alanına girdi. Karşı karşıya pozisyonda vuruşunu yaptı ama tecrübeli kaleci gole izin vermiyor. Fatih Karagümrük önemli bir pozisyon verdi Beşiktaş'a. Siyah beyaz takım çok yaklaştı gole ama Viviano geçit vermiyor. Hocam çok önemli fırsat. Ters ayağıyla vurmak istedi Larin, başarılı olamadı.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ha şimdi buna geleyim ben. Ya burada bir de vurulmaz o topa. Bir vurur gibi fake atacaksın, ondan sonra bırakıvereceksin. Bunu çalıştıracaksın işte.
Bunları 10 defa 20 defa çalıştıracaksın. İkincide rahat rahat gol atar. Neyse de Karagümrük hala ısrar ediyor. Tamam mı? Şu anda 3-0 olabilirdi maç. Bak gene direkt gelen tesadüf de bile gelse direkt gelen topları Beşiktaş basıyor alıyor. Gene
Cüneyt Çakır avantajı oynattı, top siyah beyazlarda. Raşit Gezal yaptı ortayı arka tarafa, kafa vuruşu, top sekti. Beşiktaş baskısı var. Top Karagümrüklü oyuncularda. Beşiktaş böyle sanki son 5-6 dakikada şampiyonluk maçının son saniyeleri gole ihtiyacı varmışçasına canhıraş bir şekilde Karagümrük ceza alanında siyah beyazlı oyuncular büyük bir efor sarf ediyorlar. Büyük bir gayret gösteriyorlar. Bunu söyleyelim. İyi bir maç başlangıcı oldu hocam aslında Beşiktaş için.
evet Karagümrük de onlara şey yaptı. Çanak tuttu. Oyun anlayışıyla. Çok enteresan ya. Vallahi çok enteresan. Ya şimdi bunu gördün zaten. Birinci dakikada gördün. Hemen bir taktik değişikliği yapacaksın. Ama tabii böyle söyleyerek değil yani. Bunu B planı, C planı hemen değişikliği öbür türlü oyuna başlayacaksın. Ya uzun oynayacaksın ya orta sahayı santra çizgisine göndereceksin. Başka bir şeye geçeceksin. Oyun şekline.
Şimdi sete oturttu hocam. Benatia da çıktı. Bunları çok iyi yapıyor.
Biglia şimdi Karagümrük rakip ceza alanında. Hatta uzun süre sonra rakip ceza alanına yerleştiler.
Ve iyi de geldiler.
Rakip yarı alanı, özür diliyorum. Maçın istatistikleri de bu arada görüntüde. Kerim Frei pasını verdi. Jimmy Durmaz ceza alanına doğru göndermek istedi. Salih'ten döndü top. Kerim, Jimmy paslaşmalar devam ediyor. Yerleşti Karagümrük Beşiktaş alanına.
Evet. Sete oturdu. Tabii şimdi şunu da söyleyeyim. Mehdi Benatia çok önemli bir oyuncu. Hatta yani şunu söylemeden geçemeyeceğim. Beşiktaş stoper baktı uzun süre. Fenerbahçe stoper baktı. Ya Benatia gibi bir oyuncu. Direkt büyük takım stoperi. Yıllarca Juventus'ta oynadı hocam. Fas milli takımının zaten ki Kuzey Afrika'nın önemli takımlarından bir tanesi. Çok da Kuzey Afrikalı oyuncunun ülkemizde iş yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla neden düşünülmedi bilemiyorum. Ayakları çok temiz. Yani kısa mesafede o şeyleri çok iyi yapıyor hocam. Ayağı yerden kısa pasları çok iyi yapıyor.